Hayırlı sabahlar. Daha önce yayın konusu yapmıştık geçtiğimiz Ocak ayında. 15 Temmuz, 15-20 Temmuz yargısı için hesap vakti geliyor diye. Konu şuydu. 15 Temmuz'dan sonra ihraç edilen ve bir kısmı tutuklanan hakim ve savcılarla ilgili olarak AİHM'e ulaşan başvurular ve AİHM'in 2018 yılında Ankara'dan giden Adalet Bakanlığı heyetine bunların durumunu inceledik. 800 hakim ve savcı için yaptığımız inceleme neticesinde bilhassa bunların içerisinde tutuklananlar var. Hakkında hiçbir delil olmadan ihraç edilip tutuklanan ve bu durum problemli ve bunların durumunda bir ihlal söz konusu. Türkiye çok yüklü miktarda tazminat ödemek zorunda kalabilir. Ve o bahsedilen gelişme gerçekleşti. 2018'de bildirilen bu karar geçtiğimiz günlerde kesinleşti. 427 hakim ve savcının açtığı davalarda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi özgürlük ve güvenlik hakkı ihlali var <clears throat> kararı verdi. Ve sonuç olarak her bir davacıya 5'er bin euro manevi tazminat ve ayrıca mahkeme masraflarının ödenmesine karar verdi. Bu tazminatların toplamı 2.135.000 euro ediyor. Masraf ne kadar bilmiyoruz, o ne kadar tutar. Ve Türkiye'nin ekonomik kriz ve kaynak sıkıntısı içerisinde kıvrandığı, daha doğrusu tek adam rejiminin harcamalarında hiçbir sınır olmayıp buna mukabil milyonlarca insanın geçim sıkıntısı içerisinde pahalılık altında ezildiği bir dönemde bütçeden bu miktarda bir para daha çıkacak boşu boşuna, hukuksuzluğun faturası olarak. Yine bahsetmiştik, konu önceki Adalet Bakanı tarafından kendisine iletildiğinde Cumhurbaşkanı madem delil yoktu niye tutukladınız demiş. Ve çok ilginç bir detay daha, önemli bir detay daha. Hazine ve Maliye Bakanlığı tazminata konu olan kararları veren hakimleri Hakimler Savcılar Kurulu'na şikayet etmiş. Ve bu manada şikayet dosyaları bir hayli birikmiş Hakimler Savcılar Kurulu'nda. İktidar içerisinde de bir çekişme var bundan dolayı. Parayı veren Hazine ve Maliye ve diyor ki durduk yere başımıza böyle bir masraf daha çıkardınız.
İşte hukuksuzluğun ekonomik anlamda da nasıl faturalar çıkardığının bir örneği bu karar. Ahmet Battal bu kararla ilgili yazısında kararın özetini vermişti. Özetin özeti de şu: sahip oldukları yargıç dokunulmazlığı, hakim ve savcıların ve bilhassa yüksek hakimlerin sırf suçluluk şüphesi sebebiyle, sadece suçluluk şüphesi sebebiyle yakalanmasına ve tutuklanmasına engeldir. Hakim dokunulmazlığı diye bir şey var. Hakim güvencesi diye bir şey var. Hakimler, savcılar, öyle rastgele, hele hele yüksek hakimler, sırf şüphe gerekçe gösterilerek öyle suçüstü tutuklamasına maruz bırakılamaz. Ve karardan bir gerekçe daha, olağanüstü hal ilanı ve bu sebeple Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin askıya alınması, suçüstü ve dokunulmazlık kurallarının göz ardı edilmesi için yeterli bir gerekçe değildir. Olağanüstü hal ilan etseniz bile, o hal ortamında bile bu hakim dokunulmazlığına dokunamazsınız. Aynı şekilde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'ni askıya aldığınızı ilan etseniz bile bu kuralı ihlal edemezsiniz. Ve ilginç bir şey daha geliyor. 15 Temmuz'u planladığı ve icra ettiği iddia edilen, örgüte üye olduğu iddia edilen kişiler için. İkisi için de iddia kelimesini kullanmış. Bu Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kullandığı tabir, 15 Temmuz'u planladığı ve icra ettiği iddia edilen örgüt ve o örgüte üye olduğu iddia edilen kişiler için de geçerli olan bu kural, hakimlik teminatına sahip hakim, savcı ve bilhassa yüksek hakimler için evleviyetle geçerlidir. Siz 15 Temmuz'u planlamakla ve icra etmekle iddia ediyorsunuz, suçluyorsunuz, örgüt diyorsunuz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki bu henüz bir iddia, ispatlanmış bir durumu yok. Artı örgüte üyelik konusunda da iddia edilen ifadesini kullanıyor. Bunlar hukukta çok çok önemli ve mutlaka çok dikkat edilmesi gereken hususlar. Ve sonuç olarak 15 Temmuz sonrasında hakim, savcı ve yüksek hakimler için suçüstü hükümleri uygulanarak bu kurallar ağır şekilde ihlal edildi.
Bunların içerisinde Anayasa Mahkemesi üyeleri var. Yargıtay, Danıştay üyeleri var. Bu Yargıtay üyelerinden tabutta tahliye olanlar var. Hala içeride olan, geçenlerde bahsettiğimiz Danıştay üyesi Kasım Davas var. Mustafa Sungur abinin damadı. Ve daha birçok insan var. Ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki o söz konusu 427 hakim ve savcı ile ilgili kararında burada özgürlük ve güvenlik hakları ihlal edildi. Ve dediğimiz gibi bu ihlaller daha birçok kişiye yapıldı. Yapılmaya da devam ediliyor. KHK ile ihraç edilen devlet memurlarına ilişkin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi gündeminde yaklaşık 5000 dava başvurusu daha var. Ve bunların 1200 kadarı hakim ve savcıların açtığı davalar. Başkalarının açtığı davalar ayrı. 5000 dava. 427 başvurudan 2 milyon 135 bin euro tazminat kararı çıkıyorsa, diğer başvurulardan çıkması muhtemel ihlal kararlarının daha ne tazminatlar getireceğini insan hesap dahi edemiyor şu aşamada, tahmin dahi edemiyor. Şimdi bu tazminatlar ödendiği zaman, işte Millet İttifakı'nın o ortak metninde bu da vardı, onu da bahsetmiş idik. Tazminata sebebiyet veren kararlara imza atan hakimlere rücu edilmeli. Bu paralar onlardan istenmeli. Niye millet onların yaptığı hukuksuzluğun faturasını kendi cebinden ödesin? Niye millete ödetilsin? Evet, Millet İttifakı'nın o düzenlemesi de son derece önemli ve bunun hayata geçmesi de son derece önemli. Evet, hukuksuzluğun başımıza ne gayreler açtığını, ne problemler getirdiğini, ne sıkıntılara sebebiyet verdiğini, ne mağduriyetlere yol açtığını hep birlikte görüyoruz. Bu aktardığımız konu, bahsettiğimiz konu, bunun ekonomik boyutuyla da hangi raddelere varabileceğini gösteren bir örnek.
İşte velhasıl hukuksuzluk kaybettiriyor. Her alanda kaybettiriyor. Türkiye'nin hukuksuzluktan bir an evvel kurtulması, bir an evvel çıkması lazım. 15-20 Temmuz yargısı işte bu kararlarla mahkum edilmeye başlandı ve bunun hukuk önündeki hesaplaşması devam edecektir. Hak Divanı'ndaki hesaplaşma ayrı ama Türkiye gerçek anlamda bir hukuk düzenine, hukuk devletine dönmek mecburiyetindedir ve döndüğü zaman da bu hesaplaşmayı yapmak mecburiyetindedir diyerek yayınımızı tamamlayalım. Bir sonraki yayında buluşmak dileğiyle.